Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm abiler. Bugünkü dersimizi Tekirdağ'ın Kapaklı ilçesinden yapacağız inşallah. Allah razı olsun. Şahin hocamız aradı. Dedi bugünkü dersi de siz yapın inşallah. Hem şirketi maneviye ortak olursunuz dedi. Biz de inşallah e, Mucizat-ı Ahmediye'den on beşinci işaretten okuyacağız. Akabinde de Kapaklı'da geleceğiz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on beşinci işaret. Nasıl ki taşlar, ağaçlar, kamer, güneş onu tanıyorlar, birer mucizesini göstermekle nübüvvetini tasdik ediyorlar. Öyle de hayvanat taifesi, ölüler taifesi, cinler taifesi, melaikeler taifesi o zat-ı mübarekeyi tanıyorlar ve nübüvvetini tasdik ediyorlar ki onlar onu tanıdıklarını her bir taifesi bazı mucizatını göstermekle gösteriyorlar ve nübüvvetinin tasdikini ilan ediyorlar. Şu on beşinci işaretin üç şubesi var. Birinci şubesi hayvanat cinsi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıyorlar ve mucizatını da ishar ediyorlar. Şu şubenin çok misalleri var. Biz yalnız burada meşhur ve manevi tevatür derecesinde kat'i olmuş veya muhakkikini eimmemin makbulü olmuş veya ümmet telakki bil kabul etmiş olan bir kısım hadiseleri numune olarak zikredeceğiz. Birinci hadise Sıddık ile küffarın takibinden kurtulmak için tahassun ettikleri Gar-ı Hira'nın kapısında iki nöbetçi gibi iki güvercin gelip beklemeleri ve örümcek dahi perdedar gibi harika bir tarzda kalın bir ağ ile mağara kapısını örtmesidir.
Hatta Rüasayı Kureyş'ten Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın eli ile Gazve-i Bedir'de öldürülen Ubey İbni Halef mağaraya bakmış. Arkadaşları demişler, mağaraya girelim. O demiş, nasıl girelim? Burada bir ağ görüyorum ki Hazreti Muhammed tevellüt etmeden bu ağ yapılmış gibidir. Bu iki güvercin işte orada duruyor, adam olsa orada dururlar mı? İşte bunun gibi mübarek güvercin taifesi Fethi Mekke'de dahi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın başı üzerinde gölge yaptıklarını İmam-ı Celil İbni Veheb naklediyor. Hem nakli sahih ile Hazreti Ayşe Sıddık'a haber veriyor ki güvercin gibi dacin denilen bir kuş hanemizde vardı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hazır olsa idi hiç debelenmezdi. Sukutla dururdu. Ne vakit Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam çıksa idi o kuş başlardı harekete, giderdi, gelirdi. Hiç durmuyordu. Demek o kuş Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı dinliyordu. Huzurunda temkin ile sükut ederdi. İkinci hadise beş altı tarikle manevi bir tevatür hükmünü almış kurt hadisesidir ki bu kıssa-i acibe çok tariklerle meşhur sahabelerden nakledilmiş. Ez cümle Ebu Said el-Hudri ve Seleme İbni Ekva ve İbni Ebi Veheb ve Ebu Hureyre ve bir vaka sahibi çoban, Ühban gibi müteaddit tariklerle haber veriyorlar ki bir kurt keçilerden birisini tutmuş, rızkımı elimden aldın. Çoban demiş, acayip Zip konuşuyor mu? Konuşur mu? Zip ona demiş, acip senin halindedir ki bu yerin arka tarafında bir zat var ki sizi cennete davet ediyor. Peygamberdir, onu tanımıyorsunuz. Burayı bir daha okuyorum, çok ehemmiyetli. Zip demiş, Allah'tan korkmadın, benim rızkımı elimden aldın. Çoban demiş, acayip Zip konuşur mu? Zip ona demiş, acip senin halin, halindedir ki bu yerin arka tarafında bir zat var ki sizi cennete davet ediyor, peygamberdir, onu tanımıyorsunuz.
Bütün tarikler kurdun konuşmasından müttefik olmakla beraber kuvvetli bir tarik olan Ebu Hureyre ihbarında diyor ki, çoban kurda demiş, ben gideceğim fakat kim benim keçilerime bakacak? Zip demiş, ben bakacağım. Çoban ise çobanlığı kurda devredip gelmiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı görmüş, iman etmiş, dönüp gitmiş, Zib'i çoban bulmuş, zayiat yok. Bir keçi ona kesmiş, çünkü ona üstatlık etmiş. Bir tarikte Rü'esâ-i Kureyş'ten Ebu Sufyan ile Safvan bir kurdu gördüler. Bir ceylanı takip edip Harem-i Şerif'e girdi. Kurt, kurt dönmüş, sonra taaccüp etmişler. Kurt konuşmuş, Risalet-i Ahmediye'ye haber vermiş. Ebu Sufyan Safvan'a demiş ki, bu kıssayı kimseye söylemeyelim. Korkarım Mekke boşalıp onlara iltihak edecekler. Elhasıl kurt kıssası kat'i ve manevi mütevatir gibi kanaat verir. Üçüncü hadise beş altı tarikle mühim sahabelerden nakledilen Cemel hadisesidir ki ez cümle Ebu Hureyre ve Salebe İbni Malik ve Cabir İbni Abdullah ve Abdullah İbni Cabir müttefikan haber veriyorlar ki deve gelmiş Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'a tahiyye-i ikram nev'inden secde edip konuşmuş. Ve birkaç, ve birkaç tarikle haber veriyor ki o deve bir bağda kızmış, vahşi olmuş, yanına kimseyi sokmuyor, hücum ediyordu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam girdi, deve geldi. İkramen secde etti, yanında ıhtı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yular taktı. Deve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a dedi: Beni çok meşakkatli şeylerde çalıştırdılar. Şimdi de beni kesmek istiyorlar. Onun için kızdım. Deve sahibine söyledi. Böyle midir? Evet dediler. Hem Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Atba ismindeki devesi Vefat-ı Nebevi'den sonra kederinden ne yedi ne içti ta öldü. Hem o deve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile mühim bir kıssayı konuştuğunu Ebu İshak-ı İsferani gibi bazı mühim imamlar haber vermişler.
Hem nakli sahih ile Cabir İbni Abdullah'ın bir seferde devesi çok yorulmuştu. Daha yürüyemiyordu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o deveye ufak bir dürtmek ile dürttü. O deve o iltifatı Ahmedi'den o kadar bir çeviklik, bir sevinçlik peyda etti ki daha süratinden dizgini zapt edilmiyor, yolda yetişilmiyordu. Hazreti Cabir haber veriyor. Dördüncü hadise, başta İmam-ı Buhari, Eimme-i hadis haber veriyorlar ki bir defa gecede Medine-i Medine-i Münevvere'nin haricinde düşman hücum ediyor gibi mühim bir hadise işa edildi. Sonra cesur atlılar çıktılar, gittiler. Yolda görüyorlar bir zat geliyor. Baktılar Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ferman etmiş, bir şey yoktur. Meşhur Ebu Talha'nın atına binip Şecaat-i Kutsiyesi muktesası Vecettu fereseke behra, yani senin atın sarsmadan gayet çabuktur. Halbuki Ebu Talha'nın atı katuf tabir edilen yürüyüşsüz kısmından idi. O geceden sonra hiçbir at ona karşı yürüyüşte mukabele edemiyordu. Hem nakli sahih ile bir defa Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam seferden namaz kılacak vaktinde atına dedi, dur. O da durdu. Namaz bitinceye kadar hiçbir azasını kımıldatmadı. Beşinci hadise, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetkarı Sefine, Yemen valisi Muaz İbni Cebel'in yanına gitmek için Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan emir alıp gitmiş. Yolda bir arslan rast gelmiş. O Sefine ona demiş, ben Resulü Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetkarıyım. Arslan ses verip ayrılmış, ilişmemiş. Diğer bir tarihte haber veriyorlar ki Sefine döndüğü vakit yolu kaybetmiş, bir arslana rast gelmiş. Arslan ona ilişmekle, ilişmemekle beraber yolu da göstermiş. Hem Hazreti Ömer'den haber veriyorlar ki demiş, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bir bedevi geldi. Arapça dab denilen bir susmar, yani keler elinde idi. Eğer bu hayvan sana şehadet etse ben sana iman getiririm. Yoksa iman getirmem. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o hayvandan sordu. O susmar Fasih bir dille risaletine şehadet etti. Hem Ümmül Müminin Ümmü Seleme haber veriyor ki bir ceylan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile konuşmuş ve risaletine şehadet etmiş. İşte bunun gibi çok misaller var. Hem de kat'i şöhret bulmuş birkaç numuneyi gösterdik. Ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıma, tanım, tanımayana ve itaat etmeyene deriz. Ey Vesselam'ı tanıyor, itaat ediyorlar. Sizlerin hayvandan, kurttan aşağı düşmemeye çalışmanız iktiza eder. En can alıcı yeri burası arkadaşlar. Bir daha okuyorum. Ey insan, ibret alınız. Kurt, arslan, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıyor, itaat ediyorlar. Sizlerin hayvandan, kurttan aşağı düşmemeye çalışmanız iktiza eder. Hani diyor ya, önderim, liderim, peygamber efendim, sana uymayan ölçüyü hayat olsa teperim. Yani biz Allah Resulü'nün hayatını bütün hayatımızın her haline işlememiz, nakışlamamız gerekiyor. Hayvanlar bu kadar çok Allah Resulüne itaat ediyorsa bizim onlardan daha çok itaat etmemiz gerekiyor. Onlar tanıyorsa biz onlardan daha çok tanımamız elbette gerekiyor. İkinci şube, cenazelerin ve cinlerin ve melaikelerin Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımalarıdır. Bunun da çok hadiseleri var. Numune için şöhret bulmuş ve mevsuk imamlar haber vermiş birkaç numuneyi evvela cenazelerden göstereceğiz. Ama cin ve melaike ise o mütevatirdir. Onların misalleri bir değil bindir. İşte ölülerin konuşması misallerinden. Birincisi şudur ki, ulema-i zahir ve batının tabi'in zamanında en büyük reisi ve İmam Ali'nin mühim ve sadık bir şakirdi olan Hasan-ı Basri haber veriyor ki, bir adam Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelerek ağlayıp sızladı. Dedi, benim küçük bir kızım vardı, şu yakın derede öldü. Oraya attım. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona acıdı, ona dedi, gel oraya gideceğiz. Gittiler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam lebbeyk ve sa'deyk dedi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etti.
Tekrar peder ve validenin yanına gelmeyi arzu eder misin? O dedi, yok, ben onlardan daha hayırlısını buldum. İkincisi, İmam-ı Beyhaki ve İmam-ı İbni Adi gibi bazı mühim imamlar Hazreti Enes İbni Malik'ten haber veriyorlar ki Enes demiş, bir ihtiyara kadının bir tek oğlu vardı. Birden vefat etti. O salihe kadın çok müteessir oldu. Dedi, Ya Rab, senin rızan için Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın biatı ve hizmeti için hicret edip buraya geldim. Benim hayatımda istirahatımı temin edecek tek evlatçığımı o Resul'ün hürmetine bağışla. Enes der, o ölmüş adam kalktı, bizimle yemek yedi. İşte şu hadiseyi acibeye işaret ve ifade eden İmam-ı Busayyiri'nin Kaside-i Bürde'de şu fıkrasıdır. Levne sebet kadrahu ayatuhu izame ehyesmuhu hine yud'a dari serrimem. Yani eğer alametleri onun kadrine muvafık derecesinde azametini ve makbuliyetini gösterse idiler, değil yeni ölmüşler, belki onun ismiyle çürümüş kemikler de ihya edilebilirdi. Üçüncü hadise, başta İmamı Beyhaki gibi raviler Abdullah İbni Übeydullah, Übeydullahil Ensari'den haber veriyorlar ki Abdullah demiş, Sabit İbni Kays İbni Şemmas'ın Yemame Harbi'nde şehit düştüğü ve kabre koyduğumuz vakit ben hazırdım. Kabre konurken birden ondan bir ses geldi. Muhammedur Resulullah ve Ebu Bekri Sıddık, Sıddık'ı ve Ömer. İşte o vakit daha Hazreti Ömer hilafete geçmeden şehadetini haber veriyor. Dördüncü hadise, dördüncü hadise İmam-ı Tebarani ve Ebu Nuaym Delail-i Nübüvvetinde Numan İbni Beşir'den haber veriyorlar ki Zeyd İbni Harice çarşı içinde birden düşüp vefat etti.
Eve getirdik. Akşam ve yatsı arasında etrafında kadınlar ağlarken birden ensitu ensitu susunuz dedi. Sonra fasıh bir lisanla Muhammedur Resulullah selamu aleyke ya Resulallah diyerek bir miktar konuştu. Sonra baktık ki cansız vefat etmiş. İşte cansız cenazeler onun risaletini tasdik etse, canlı olanlar tasdik etmese, elbette o cani canlılar cansızlardan daha cansız ve ölülerden daha ölüdürler. İşte cansız cenazeler onun risaletini tasdik etse, canlı olanlar tasdik etmese, elbette o cani canlılar cansızlardan daha cansız ve ölülerden daha ölüdürler. Ama melaikelerin Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a hizmeti ve görünmesi ve cin, cinnilerin ona iman ve itaati mütevatirdir. Nasıl Kur'an ve çok ayatla musahhardır. Gazve-i Bedir'de beş bin melaike nasıl Kur'an ile önde sahabeler gibi ona hizmet edip asker olmuşlar. Hatta o melekler melaikeler içinde Ashab-ı Bedir gibi şeref kazanmışlar. Şu meselede iki cihet var. Birincisi, cin ve melaikenin taifeleri hayvan ve insanın taifeleri gibi vücutları kat'i ve bizimle münasebetler olduğu yirmi dokuzuncu sözde iki kere iki dört eder derecesinde bir katiyetle ispat etmişiz. Onların ispatını o söze havale ederiz. İkinci cihet, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefiyle eseri mucizesi Buhari ve İmam-ı Müslim, Eimme-i Hadis müttefikan haber veriyorlar ki bir defa melek yani Hazreti Cebrail beyaz libaslı bir insan suretine gelmiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sahabeleri içinde otururken yanına gitmiş, demiş: Mel İslamu ve mel imanu ve mel ihsan. Yani iman, İslam, ihsan nedir? Tarif et. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam tarif etmiş. Oradaki cemaati sahabe hem ders almış hem de o zatı iyi görmüşler. O zat misafir gibi görünürken üstünde alamet-i sefer eseri hiç yoktu. Kalktı, birden kayboldu. O vakit Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş ki size ders vermek için Cebrail böyle yaptı.
Hem haberi sahih ile ve haberi kat'i ile ve manevi tevatür derecesinde eimme-i hadis haber veriyorlar ki Hazreti Cabi, Hazreti Cebrail çok defa hüsnü cemal sahibi olan Dıhye suretinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında sahabeler görüyorlardı. Ez cümle Hazreti Ömer ve İbn Abbas ve Usame İbn Zeyd ve Haris ve Ayşe Sıddıka ve Ümmü Seleme katiyen sabittir ki bunlar katiyen haber veriyorlar ki biz Hazreti Cebrail'i Dıhye suretinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yanında çok görüyoruz. Acaba hiç mümkün müdür ki bu zatlar görmeden görüyoruz desinler. Hem nakli sahih ile kat'i ile aşeret-i mübeşşereden İran Fatihi Sa'd İbni Ebi Vakkas haber veriyor ki Gazve-i Uhud'da Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın iki tarafında iki beyaz libaslı ona nöbettar gibi muhafız suretinde gördük. İkisi de anlaşıldı ki meleklerdir ve Hazreti Cebrail ile Mikail olduğunu anladık. Acaba böyle bir kahramanı İslam gördük dese görmemek mümkün müdür? Hem Ebu Süfyan İbni Haris İbni Abdülmuttalip nakli sahih haber veriyor ki Gazve-i Bedir'de gök ile yer arasında beyaz libaslı atlı zatları ona gösterdi, dayanamadı, bir huş oldu, yere düştü. Bu çeşit melaikeleri görmek vukuatı çoktur. Bütün bu vukuat bir nevi Mucize-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ı gösteriyor ve delalet ediyor ki onun misbahı nübüvvetine melaikeler dahi pervanelerdir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Evet arkadaşlar, Fatiha'yı vermeden kısaca inşallah size Kapaklı'dan da bahsedelim inşallah. Ee, tabii herkes Kapaklı'yı e, tanımıyor, bilmiyor. Ee, benim ismim, önce ismimden başlayayım. İlyas Şehitoğlu. Ee, iki binden beri Kapaklı'da oturuyorum. Kapaklı e, organize sanayi bölgesi yüz binin üzerinde Tekirdağ'ın bir ilçesi. Ee, burada da elhamdülillah çok ciddi manada hizmetler var. Ee, çarşamba günleri merkezi dersimiz oluyor. Cumartesi günleri ev dersimiz oluyor. Ee, pazar günleri ihlas dersimiz oluyor. Hemen dört katlı bir medresemiz var. Yanında e, Tek katlı bir bayanlar medresesi var. Burada da haftada iki defa dersler oluyor. E, bayanlarla alakalı. İki defa da orada ders oluyor. Bununla alakalı e, mahallesi olan Karaağaç'ta birebir buradaki abiler takip ediyor. Karaağaç dersleri oluyor. E, Saray ve Yoncalı yine Kapaklı'daki abiler takip ediyor. Buradan her hafta abiler giderek e, oradaki dersleri de takip ediyor. Sarayın merkezinde ve saraya bağlı Büyük Yoncalı diye e, bir mahallesi var. Büyük bir mahallesi var. Yine orada da e, dersleri Kapaklı'dan e, Allah razı olsun abiler e, takip ediyorlar. Onun akabinde bir de yanımda oturan kardeşimiz de var. Musa kardeşimiz. Sessizlerin de burada dersleri var. E, fabrika ortamı burada çok olduğu için her fabrika e, bunlar gibi özürlü kardeşlerimizi de çalıştırmak mecburiyeti var. Devlet böyle bir zaruriyet koymuş. E, onlar da elhamdülillah çok ciddi manada burada e, otuzun üzerindeler. E, Vardiyalı çalıştıkları için on on beş kişi falan oluyorlar derslerde. Pazar günü öğle dersinde başlıyor. Bunların da burada ciddi manada her gün, her hafta e, dersleri oluyor. Bazen kendileri geliyor. Elhamdülillah oturmuş bir sessizler dersi de var. Ben onlarla hakkında çok bir şey demeyeyim. E, tabii biz onların dilinden pek anlamadığımız için e, onları bizim dilimizi öğretmeye biraz zorluyoruz. E, az çok Musa kardeşimiz konuşmaya başladı yani. E, inşallah kısa da bir bilgi ondan alalım inşallah. Musa, Kapaklı'daki sessizler dersiyle ilgili kısa bir malumat ver, sonra Fatiha veririz.
Vallahi.
Yani sonra kısa bir e, sessizler anlat.
Adam Telefonu evet kardeşim Vakıf Alma Abdest Namaz Ya kitap ya kardeşim öğlen öğlen her zaman ve ders video ebi tebe neden tane okuma anlama ve oku ebi devam alman lazım.
Diyor yani burada geliyoruz, yansıtmalı Risale-i Nur derslerini burada e, yapıyoruz, öğreniyoruz. Sadece onu öğrenmiyoruz diyor, namaz, abdest bunları da burada öğreniyoruz. Eksiklerimizi tamamlıyoruz diyor. E, tabii onlar çok eksikler bu konularda. E, ciddi manada bir eksikleri var. Allah razı olsun, çok iştiyaklı, gayretli bir şekilde geliyorlar. Burada abdest almasını, namaz kılmasını, oruçla ilgili, zekatla, fitrelerle ilgili. Hatta biz onlara okuma sayfası oluşturduk. Çok ciddi okuyorlar. Bizden daha iyi okuyorlar. Günde otuz sayfa, kırk sayfa, elli sayfa, altmış sayfa okuyanlar var. Ee, işte Ramazan ayı geldiğinde biz Kur'an'da paylaşınca onlar da baktık Kur'an meali okumaya başlamışlar. Yani Risale-i Nur otuz kırk yazıyor. Altına da Kur'an meali yirmi otuz diye yazmaya başladılar. Ee, sonra biz Cevşen'i de eklediğimizi görünce bunlar da Cevşen meali diye de yazdılar. Allah razı olsun. Çok şevkliler, gayretliler. Allah onların gayretinden bizi de gayret almayı nasip etsin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Selamun Aleyküm.
Fatiha.
Bu, bu.